Şöyle ilerleyelim. Bak şurada bir tane okçumuz var. Bu zor tepki, gel buraya. Lan tüh, arada kaldık. Geber. Hel yetişir mi? Yetişmez. Bu biraz zor ölebilir. Bir saniye. Ona ben şimdi tüm planı yaptım. Rezal'ın.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Rezal'ın. Aha magesi var. Gel buraya gel. Gel buraya gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel buraya. Gel buraya. Oo, bir parti versus tek. Gelin bana uyar beyler. Hadi let's go. Let's go. Let's go bro. Gel buraya mage, vur bana. Vur bana mage. Zıpladı mage. Lan oğlum ne oluyor amına koyayım. C S'mizi takalım. Mage'e bir yalandan ezik skill. Bu mage iki yer. Vur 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 vur. Vur. Biraz inandıralım chat bak. İki priest'i şimdi unutturacağız adamları ona. İki priest rahat oynasın. İnandıralım. Bir inandıralım. İnansınlar. Bak keseceğine inanıyorlar şu an. İnandıralım. Kritik gelmeden vurmayacağım. Niye biliyor musunuz? Çünkü Mage iki yiyecek benden. Vurmak istemiyorum. Doğru hamleyi yapıp yok edeceğim. Dur. Doğru hamle beyler. Çok doğru yerde doğru hamle. Bak öl, şu an biraz canımızı indirsinler. Şu an öldüğümüzü zannediyorlar. Priest şimdi Priestler hel atmayacak. Rez alın. Şimdi Priestler D B atıyor seri seri. Mageniz öldü. Haberiniz yok. Öl. Dur keseceğim dur. Çok güzel atak kırma. Çok bala geldi o. Mage hazır mısın ölmeye? Elektroya yalandan iki skill vuruyoruz beyler. Sonra heli boşa attırıyoruz. Geber geber. Rezle lan. Rezle. Rezle. Okçuya gidiyoruz. Bilerek okçuya gidiyoruz beyler. Rez atsın diye biraz uzaklaşalım. Gel lan. Gel. Gel. Yalandan vuruyoruz beyler. Yalandan. Bak çakal olacaksın. Biraz canımı indirsin. Bak şimdi. Biraz daha vur. Biraz daha vur. Evet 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 evet. Yoksa ölmeyecek. Bu kadar yeter. C P'siz keserim herhalde. Tamam. Öldün. Hazır mısın? Geber lan kafası. Lan! Lan ben nasıl ölüyorum? Oyun bozuk. Bir saniye. Geber. Lan! Oğlum bu adam nasıl böyle damage atıyor? Aa! Oğlum ben ezik sandım. Buradan alırım V S'yi de. Kaçma gel, V S atacağım buradan gel. Ben adam iki yer iki yer diye vurma dönüp vurdum, adam beni kesiyor. Geber lan. Geber. Lan! Lan! Geber. Gel buraya.
Motherfucker iki bin sonra ultisi hazır bilmem kaç yıllık.
Gel buraya Jess. Jess selamun aleyküm Jess. Hadi lan. Gel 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 gel. Adam ilginç bir şekilde hasar çıkardı. Ben şeyi bekliyorum chat. Ben orada canımı bir K bıraktım ya. Ben diyorum ki adam kaçmasın, dönüp iki atayım. Her döndüğümde lan adamın canı inmiyor, benim canım iniyor. Hey Allah'a emanet ol. Okçu, iki okçu var solda, hemen koşuyoruz. Felo mu çıktı lan? Herkes sağa doğru gitti. Aa kilitlendi. Aa kilitlendi. Dınıt. Bay bay. Duvara çarpacaksın. Şuna da hemen bir anda alıp yok etmemiz yok mu? Adamın ruhu bile duymadı. Hep'e basmayacağım chat.
İlerliyoruz soldan soldan soldan, koş koş koş. Killeri sayın. Bitirmem lazım. Abi bilgisayar gene paramparça oldu. Dur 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 dur. Buradan hemen on kilo on beş kilo hemen alalım şuradan. Dur. Lan sen ne yapıyorsun burada? Geber lan. Gel lan buraya Van Gogh. Sen de geber. Zıpladın mı? Gel buraya gel. Gel buraya. Seni bırakır mıyım ulan? Gel buraya. Sen de geber. Bende kalır. Almadı. İlerliyoruz. Oğlum ne oluyor? Ben nasıl bir yerdeyim? Ben bilmiyorum ki. Felo'ya vurmayın lan. Vurmayın lan, P K atalım. Felo'nun canı inmiyor. Çok güzel. İlerliyoruz beyler. Şuradan bir dex tak. Koş koş koş. Hemen geliyor iki kill. Şu bir. Geber lan. Hemen ilerliyoruz. Gel buraya hate. Hate'cim. Çabuk ton. Bunun yine güvenme. Bulgar geldi. Bulgar var solda. Bulgar ölmez diye düşünüyorum. Şu okçuyu hemen çalabilir miyiz şuradan? Çok zor. Şu el patron. Seki açık varıyor. Alayım mı lan onu oradan? Chat. Tutamadım ki. Nasıl bir yerdeyim ben? O seki aç. Lan bana döndüler. O seki açık varıyor, oradan alacağım. Dur. Aha Nova yediler. Aha Nova yediler. Lan ne oluyor? Kimse kimseye vurmuyor. Değişir. Geber lan mage. Geber. Gel buraya elektro. Elektro. Arkadaki M C yetmiş beş ile uçuyoruz. Bak şu ölüyor. Sen de geber. Hemen soldaki mage. Lan lan lan. Kimin orada o bende. O benim. O benim. O benim. Ölmedi. Hemen elektro. Elektro da benim. Beyler killeri sayın.
Gel lan buraya. Uçan style.
Killeri sayın. Şuraya bir kill daha yazın. D B yiyecek. Malis'e vuracağım. At Malis'i tek atayım. Şimdi. Tek yedi. Hemen ilerliyoruz sola. Rezlendi. Kimi rezledi o? Görmedim. Aha seni rezledi. Gel lan buraya. Ölmeyecek. Heli yetişecek. Öl lan. Öl. Öldü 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 öldü. Gel buraya gel. Gel. Kanka ton at. Kafanı sikip öleceksin işte. Ton at. Niye zorluyorsun? Seni bırakır mıyım ben daha? Geber. İlerliyoruz ilerliyoruz ilerliyoruz. Durmuyoruz chat. Durmuyoruz. Durmak yok. Killeri sayın. Sıra geldi şu adama. Oğlum bana mı vuruyorlar? Gel buraya Walt. White. Selamun aleyküm White. Ton attı. Hemen ilerliyor. Şu okçuyu alacağız. Hemen hızlı bir şekilde çapraz koşarsak yakalarız. Kafanı sikip. Çık lan buradan. Çık git. Kapat lan bilgisayarı. Nasıl bir yerdeyim ben anlamadım ki. Sağıma gitsem dolu, soluma gitsem dolu. Şu üç asas yüzünden dönüp orayı kesemedim biliyor musunuz? Şimdi buradan bir iki kill alalım. Abi şimdi ge- gel. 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 Gel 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 sen geber. Gelin şuraya. Sen benim kovalıyorsun sabahtan beri. Gel buraya. Geber. Lan bıçak. Atalım belki ölür lan. Aha öldü, bende kaldı. <laughs> Tor at lan arkaya. Tor at. Tor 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 tor. Tor istiyorum arkaya tor. Bana malis mi geldi? Lan bu varıyor benden ne istiyor? Gö- Lan gel lan V S. Gel gel. Gel. Lan Asas sen nereye geliyorsun? Kalk git lan buradan. Kalk git. Kalk git. Git gel buraya mage. Zıplamaya hazır ol mage. Lan o kim lan? Gel lan buraya. Lan sizin burada ne işiniz var? Yıl iki bin sekiz mi? Ne yapıyorsunuz burada? Geber ulan. Geber. Lan öldü diye bıraktım. Allah benim belamı vermesin. Gelin sekiz vs bir gel. Taktım C S M'i. Dın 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 dın. Dın dın dın. Vur lan bana. Vur. Dın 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 dın.
Gel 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 gel. Vur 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 vur. Hepiniz vurun. Hepiniz vurun. Hepiniz vurun. Evet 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 evet. Selamun aleyküm, ben geldim lan. Lan o eli, o elini indir. O elini indir. Geber. Bende kalmadı mı o? Ya abi böyle bir cenab varıyor, bende kalması lazım derken kaldı, kaldı güzel. Hangisinin kanadı yok? Bakalım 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 bakalım. Şunun yok. Dur, şu tuttuğum mage'in yok. Selam bir. Selam iki. Olur mu? Olmayacak. Sağlamına vurduk. Yanlış yaptık burada. Zıpladı, zıpladı, zıpladı. Dur, buna yalandan vuracağım. Arkadakine döneceğim. Chat, atak kurma. Priest'teki. Buna vurmayacağım. Onu bilerek kovaladım ki arkasındaki mage'i çekmesin. Geber lan. Nasıl ters köşe yaptım ama. Oğlum ne oluyor? Ton attı. X L A. Partiden çıkıyorum. Challenge var beyler. Challenge var. Challenge var. Bir durun. İlerliyoruz. İlerliyoruz. Bak şurada Alpa düşüyor sağ duvar dibinden. Vurmayacağım onu. Buraya girilir. Gel buraya. Gel buraya okçu. Seni oğlum herkes kaçıyor. Bu ne ya? Bu ne ya? Şuradan iki kilimiz var şuradan. Koş Murat. Koş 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 koş. Selamun aleyküm. Ecelin geldi. Lan adam damage yemiyor. Bu nasıl okçuymuş? Tuttuk adamı güzel. Lan bunu sen nasıl? Oha, adam ölmüyor lan. beş kişi vuruyoruz. Geber. Amazon buffer gel buraya. Aha, Amazon'un sahibi Priest açmış. Bende kalır mı? Tabii ki de bende kalacak chat. Başka kimde kalacak? Ö, lan! Yüzden döndü. Neyse kese gitmedi. Hemen okçuyu alıyoruz. Hazır mıyız? Okçu öldü dediğimde ölür. Hazır. Öldün. Çık. Sekti. Bendeki şansı. Helal attım. Vurmayacağım. Şimdi vuracağım. Lan. Lan Priest de helal olsun. Ne tankladı be adamı. Ama daha tanklayamaz diye düşünüyorum. Öldü. Nerede senin asas? Çağrı Elektro ölmeyeceğini falan zannediyorsun değil mi? Şu an Priest olduğunca... Aa, incir bastı Elektro. Aa, kür atıyor. Ters yakaladım. Ters yakaladım. <laughs> İlerliyoruz. Sonra dokuz Avedonlu bana doğru geliyordu. Glikolcum bay bay. Görüşürüz. Sağdaki asası dönüşümü izleyin şimdi. Bak bak. Adamın ruhu duymayacak. Geber. Kaç oldu? otuz mu? Lan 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 şunu da kesip öyle gidelim. Dur. Oğlum bunlar niye kaçıyorlar? Oğlum nerede? O solda ne oluyor? Ben anlamadım. Respect. Kaç Murat. Kaç kaç. Challenge bitti herhalde. kırka oynayacağım. kırka. Hüseyin kırka doğru gideceğim. Lan arkadan Ghost geliyor. Bak ölüşünü izleyin Narciso Rodriguez'in. Bak arkamdan kovalıyor adam. Adamın ölüşünü iz- Aa ben ölüyorum lan. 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 Okçu vurma daha. Şöyle bir kavis atarsam sola doğru vuramaz. Okçu vurmasın yeter. Arkamdaki adam öldü. Mageler tekleyecek şimdi. Rez alın. Bak taktiğe bakın. Benim öleceğimi sanıyor. Lan ton attı adam. Dedi gel buraya. Ya, aha kilitlendi. Bunu ben K S atabilir miyiz buna? Zor. C P bas öldü. Oha adam uçtu. O nasıl bir görüntü bugüymüş ya. Lan öl. Gel. Aha geldi az önceki Narciso Rodriguez. Rodriguez seni Bak yalandan ezik skill vuruyorum ki gıdıkladığımı zannetsin. Uçan Spike. Uçan Spike. Var. O mage nereye gitti? Topladı mı buraya? Bak şu an diyor ki arkadaşlar ben kaçtım. Ben kaçtım. Şu an T S'deki rolünü büyütecek. Ben kaçtım. Hepinizi çekeceğim.
Gel lan buraya.
Ben şu an müsait bir yerdeyim.
Uçan Spike.
Arkadaşlar ben çok iyiyim. Hepinizi çekiyorum. Oradan bir ses gelir. Mage senin <laughs> Geber. Gel lan buraya mage. Geber. Gel lan buraya. Geber. Mage çeker mi? Bence çekemez. Bence çekemez. Öldü. Lan niye ölmüyor bu? İlerliyoruz. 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 Beşiktaş'ın kutlamaları devam ediyor.
Gel lan buraya.
Aha gel buraya. Gel gel. Bu Mage'yi de ben buna on T L verdim kanka.
Uçan Spike.
Dedim ki bana öl on T L vereceğim. Şu on T L'yi kazandı. on T L I B A N'ına yollayacağım az sonra. İlerliyoruz. Bak bu da Wild'lerden sağlam bir mage'e benziyor. Aha mat iki yiyecek. Geri bas lan, geri bas. Bana mı koşuyorsun geber. Kaç Muro kaç kaç. Beyler hareket öldüm. Öldüm. Bu sefer öldüm. Ya biraz erken gelseniz. Neyse challenge bitti demek. kırk kilo oldu mu?
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a billion reasons, we got this melody.